Merhaba, Mekatronik Ön Lisans programımıza hoş geldiniz. Programımız elektronik, bilgisayar ve kontrol mühendisliğini bir araya getirerek sizleri multidisipliner bir eğitimle donatıyor. Mekanik, elektronik veya bilgisayar kontrollü sistemlerin teknolojik yapılarının tanıtımı, dizaynı, kurulumu, kullanımı, bakımı, tamiri ve geliştirilmesi konularında bilgi ve beceri kazanacaksınız. Laboratuvarlarımızda ve atölyelerimizde gerçekleştirilecek uygulamalı derslerle teoriyi pratiğe dönüştüreceksiniz. Alanında uzman akademisyenlerimizden alacağınız eğitimlerle mekatronik alanında yenilikçi ve çözüm odaklı bir anlayış geliştireceksiniz. Geleceğin teknolojilerini şekillendiren bir mekatronik teknikeri olmak ve sanayinin kalbinde yer almak için bize katılın.